O merkezli yarım çember ABC dik üçgenine E ve D noktalarında teğettir diyor. Şimdi bakın iki tane teğet noktası görüyorum. Hiç daha soruyu okumadan teğetle merkezi birleştiriyorum. Niye? Çünkü bir tane kural biliyorum. Bunu bilen herkesin yapabileceği bir şey. Yani merkezden teğete birleştirirsen teğet noktasını dik bir açı elde edersin. Tamam. Burası zaten 90 derece. 90, 90, 90. Dikdörtgen bir dörtgenin açıları toplamı 360 derece olacağı için burası da 90 olmak zorunda haliyle. Şimdi diyor ki AE eşittir 2EB diyor. Şimdi EB'ye bir değer verelim. Mesela X diyelim. X'i buraya yazarsak AE 2EB olduğuna göre AE'ye de 2X diyeceğiz. Bu da tamam. Şimdi bu 2x ise burada bakın bir karşılıklı bunun karşısı buna eşittir bir dörtgen olduğu için. Burası 2x. Bu zaten yarıçap olduğuna göre burası da 2x olacak. Bunun karşısı da buna eşit olacak dörtgen olduğu için. Dolayısıyla bu A, D, O, E dörtgen bir kare aslında bu. Kenarlarını bulmuş olduk x cinsinden. Tamam, burası da tamam. Şimdi ilk seçeneğimize bakalım. Diyor ki AD eşittir 2EB. AD neresi? AD şurası 2x. Yani şurayı diyor. AD eşittir 2EB. EB neresi? Şurası. Bu doğru mu? Doğru. Burası x, burası 2x. Tamam. İlk seçeneğimiz doğru. BC eşittir. BC eşittir 3BO diyor. BC neresi? BC şu tümü. Tümünü bilmiyoruz. Peki bulalım o zaman. Tümünü nasıl bulabiliriz? Şimdi şurada yani bu iki üçgen arasında geçiş yapabilmek için burada bir benzerlik, mesela şurası 90 derece, şunu biliyoruz. Şurası 90 derece. Şu iki üçgenin benzer üçgenler olduğunu görebilmemiz lazım. Bunu nasıl, neye dayanarak söylüyorum? Şimdi eğer buraya bir açı alırsanız, diyelim bu açı alfa olursa, burası, buraya da bir açı verin diyelim, beta diyelim. Burası 90 derece olduğuna göre alfa artı beta neye eşit olacak? 90 derece. Bunu biliyoruz. Şimdi bakın burada bir 90 derece var. Burada beta var. Şimdi toplamının 180 derece etmesi lazım. Toplamının 180 derece edebilmesi için, yani burada bir 90 olduğuna göre bir 90 daha eklememiz lazım. O zaman zaten beta elimizde var bakın burada olduğu gibi. Demek ki buranın da alfa olması lazım.
Burası alfa ise burası 90 derece ise burası yine beta. Dolayısıyla açıları aynı. Ne demiştik? Açı, açı, açı. Açıları aynı iki tane üçgenimiz var. Aynı açıların karşısındaki kenarlar arasında bir oran olmalı o zaman. Şimdi bakalım. Burada beta'nın karşısındaki kenar x. Diğer üçgende beta'nın karşısındaki kenar 2x. Demek ki bu üçgenlerin kenarları arasında 1'e 2 şeklinde bir oran var, değil mi? Buradan çıkan sonuç bu. Şimdi o zaman bize bunu bulduk. Burası 1'e 2. Başka mesela alfanın karşısındaki kenar ne? Burada 2x. Burada alfanın karşısındaki kenar ne? Bilmiyoruz. DC. Dolayısıyla alfanın karşısındaki kenar burada 2x olduğuna göre burada bunun iki katı olmalı. Yani şurasının 4x olması lazım. Bu da tamam. Bu kenarı da bulmuş olduk. Dolayısıyla biz ne yapmış olduk? Dik üçgenimizin şu iki kenarını bulmuş olduk. Şurası 3x. Diğer iki kenarın toplamı da nedir? 6x'tir. Tamam, burayı bulduk. Şimdi ikinci seçenek ne diyor? BC eşittir 3BO. BC eşittir 3BO. BC neresi? BC eşittir 3BO diyor. Yani şurası. Ama biz tabii şeyi bilmiyoruz. İlk başta BO'yu bilmiyoruz. Peki nasıl bulabiliriz? Şurada Pisagor'u uygulayabiliriz, değil mi? Şu kısımda Pisagor'u uygulayabiliriz. Bu kenarları biliyoruz. X ve 2x. O zaman uygulayalım Pisagor'u. Birincinin karesi, ikincinin karesi ne olur? 4x kare olur. 2x'in karesi eşittir BO'nun karesine olacak. Dolayısıyla burasının toplamı 5x kare eşittir BO'nun karesi. Kare diğer tarafa karekök olarak geçer. O bunu götürür ve şunu kare içine alır. Dolayısıyla BO eşittir karekök 5 çarpı x'e eşit olur. Yani şurası karekök 5 çarpı x. Burası karekök 5 çarpı x ise şayet burası tümünü bulabiliriz şu büyük üçgenden ya da sadece OC'yi de bulabiliriz. Yine aynı şekilde Pisagor'u uygulayacağız. Ne yapacağız? Burası, bu sefer şurası için uygulayacağız Pisagor'u. Yapalım. 2x'in karesi artı 4x'in karesi diyeceğiz. Tamam. 2x'in karesi 4x kare artı 4x'in karesi 16x kare yapar. Eşittir OC'nin karesine. Dolayısıyla bu ne yapar? Şurası 20x kare yapar. Karekökünü alacağız 20x karenin. 20 karekök içinde 20. X karenin de karekökünü alsam x olur. Bu 20'yi nasıl yazabilirim? 4 çarpı 5 olarak yazabilirim bunu. Şöyle gideyim. 4 çarpı 5 olarak yazarsam 2 karekökün dışına çıkar. Burada 2 karekök 5 x kalır. O da neye eşit olur? OC'ye. Dolayısıyla şurası da 2 karekök 5 x oldu. Şimdi BC'nin uzunluğu ne? Öncelikle BC'nin tüm uzunluğu 2 karekök 5x artı 5x ne yapar? 3 karekök 5x yapar. Bu neyin uzunluğu? BC'nin uzunluğu. Peki BO'nun uzunluğu neydi? Sadece karekök 5x'ti. 3 katı mı bunun? Evet, 3 katı. Dolayısıyla bu seçenek de doğru. Şimdi bakalım 3. seçeneğe. DC eşittir 4EB. DC neresi? DC şurası 4x yazdığımız yer. Şurayı bir sileyim. 4x yazdığımız yer. Burayı sildim. DC 4x eşittir 4EB diyor. EB zaten x'ti. Evet, DC 4x. Dolayısıyla 4 katı. O da doğru. Demek ki bu 3 seçeneğimiz de doğru oluyor. Sonuç E seçeneği.